Nasıl anlaşılacağım, nasıl? Her yönü deniyorum, sonu hüsran. Kimsenin kimseye tahammülü, saygısı, zamanı, sevgisi kalmamış. Sorunu anlatmaya başladığımda hemen kesiyorlar, samimi değilsin diyorlar. Of, of, of. Yaklaştığımda ne var, ne istiyorsun diye sorular soruyorlar. Gözdağı veriyorlar. İnsanım ben insan, insanım ben insan. Derde soktular, yaraladılar beni, duyun istiyorum. Bu zulmü başka kimse yaşasın istemiyorum. Gece gündüz ağlar dururum. Bütün emeğimi, kazanımlarımı yok ettiler. Derde sokup bırakıp gittiler.